Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bağlama modelini anlatacağım. Bu modelimiz, ben şu anda bunu çocuk beresi atkısı olarak çalışıyorum. Bunu yeleklerin kenarlarında kenar bandı olarak kullanabilirsiniz. Bakın ben bunu altı numaralı bir şişle ördüm. Torunuma bere yapacağım, atkı yapacağım inşallah Allah izin verirse. Bu da daha ince bir dört numara tığla ördüm. Şişle ördüm. O kadar değişik güzel duruyor ki model. Şunu da bir bebek yeleğe çalışacağım İnşallah Allah izin verirse. Tabanını kurdum. Bakın bunda da ayrı bir farklı duruyor. Bunda kenar bandı olarak çalıştım. Modelimin tabanını kurdum. Üstüne devam edeceğim. Bu yeleğimin ön tarafı. Şimdi ben size Allah izin verirse bu modelimi anlatmaya çalışacağım. Bunu dediğim gibi kenar bandı olarak kullanılıyor yaygın olarak. Ee, ama bundan atkı yapabilirsiniz. Ee, battaniye olarak yapabilirsiniz. Hırkalar, e, süveterler. Yani e, her çeşit örgüde kullanabilirsiniz. Yeleklerinizde, hırkalarınızda, süveterlerinizde. Hepsinde kullanabilirsiniz. Bağlamalı e, ismi bu modelin. Dediğim gibi her türlü e, kenar bandı olarak değil de diğer şeylerde de kullanabilirsiniz yani örgülerinizde. Şimdi ben e, burada yirmi bir tane ilmek attım. İnşallah anlatmaya çalışacağım size. Bismillahirrahmanirrahim. İlk olarak bir e, ters bir düz olarak e, örüyorum. Başlıyorum. Bakın bir ters bir düz. Modelimiz böyle kuruluyor. Arkadan da önden de bir ters bir düz olarak örülüyor. Çok cici bir model. Kenar bandı olarak değil de dediğim gibi diğer örgülerinizde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet. Bir ters bir düz arka sıramı ördüm. Şimdi burada Bir tane tersimi örüyorum. Bir düze geldiğimde ipimi önüme alıyorum. bir, iki, üç tane ilmeği çıkartıyorum. Bakın, ipimi tekrar arkaya alıyorum. Tekrar geri sol şişime üç ilmeğimi de aktarıyorum. Bakın burada bağlıyorum ipimi. Tekrar geri öne alıyorum. Bu ilk ilmeği örmeden tekrar sağ şişime geçiriyorum. Ortadaki ilmeği ters olarak örüyorum. Sondaki ilmeği de düz olarak örüyorum. Bakın bağladım şu an. O bir sonraki ilmeği ters olarak tek başına örüyorum. Tekrar geri ipimi öne alıyorum. üç tane ilme. Bakın. Tekrar geri ipimi arkaya aldım. üç ilmeği tekrar geri sol şişime geçirip ipimi öne alıyorum. İlk ilmeği boş olarak örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Üçüncüyü ters örüyorum, düz örüyorum. Bir sonrakini iki bağlamanın arasındakini ters olarak örüyorum. Tekrar geri bakın düze geldik. İpi önüme, ipimi önüme alıyorum. bir, iki, üç tane ilmeği çıkartıyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar geri ilmelerimi sol şişime aktarıyorum. İpimi tekrar öne aldım. Bir tane boş aldım. Ortadakini örüyorum. Evet, modelimiz bu şekilde kuruluyor. Evet. Boşaldım. Ters ördüm. Düz örüyorum. Bir tane daha ters ördüm. Sonunda bakın iki tane ilmeğim kaldı. Bir, iki. İsterseniz öyle bağlayabilirsiniz bunları da, isterseniz bağlamazsınız ama ben genellikle bağlıyorum. Tekrar bir taneyi bakın örmeden aldım, bunu örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp arka tarafa geçiyorum. Arka yüzde bağlama yapmıyoruz. Tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. Bir ters bir düz. Ters ilmelerimizi ters örüyoruz. Düz ilmelerimizi düz olarak örüp gidiyoruz.
Evet, arka sırayı da tamamladım. Şimdi tekrar yine ön yüzdeyim. Bakın burada ters ilmeğim var. Ters ördüm. Düzü de örüyorum. bir, iki, üç oldu. Bunu da örüyorum. bir, iki, üç tane ilme var. Tersten, tersten başlamıyoruz. Bakın. Şu düz olan ilmelerden ortada bir tane ters olacak. Sağ ve sol ilmelerimiz düz olacak. İpimizi tekrar öne aldım. bir, iki, üç tane ilmeği sağ şişime geçirdim. Şimdi tekrar geri ipimi arkaya alıp sola. Biraz önceki yaptığımız işlemi kaydırarak yapıyoruz. Bir önceki sırada kenar ilmeğimin haricinde bir tane ters örmüş, üç tane ilmeden ilmeği bağlamıştım. Bu sırada ise bakın üç tane ilme ördüm. bir, iki, üç tane ilme ördüm. Ondan sonra bağlama işlemine başladım. Kaydırıyorum. Bu sefer şu ortaya bağlıyorum. Evet. Tekrar öne alıyorum ipimi. Evet. Boşaldım. Bakın ilk ilmeği sürekli boşalıyorum. Örmeden alıyorum yani. Ortadakini ters örüyorum. Sondaki ilmeği düz örüyorum. Diğerini bakın ters olarak örüyorum. Bir öbür sırada ikisini bir bağlamıştım. Bu sırada bir ilme olduğu için kenar ilmeği, ters ilmeği örüp terse geçiyorum. Evet, tersten ördüm geldim. Bakın bir tane örüyorum kenar ilmeğim haricinde. Bu şu düz ipimi öne aldım. bir, iki, üç tane ilmeği sağ şişime örmeden geçirip ipimi arkaya alıyorum. Tekrar geri ilmelerimi sol şişime geçirip bakın ipimi tekrar öne alıyorum. İlk ilmeği örmeden başına at, başına atıp alıyorum. Evet.
Bakın şu ortadaki ilmeği ters örülüyor. bir, iki, üç tane ilmeği aldım, ipimi arkaya geçirdim. Tekrar ilmelerimi sol şişime geçiriyorum. Evet, ilk ilmeği boş örmeden alıyorum. İkinci ilmeği ördüm. Üçüncü ilmeği de düz. Ortadaki yine ters. bir, iki, arkada bir ters bir düz örülüyor. Başka hiçbir işlem yapılmıyor. Bakın. Modelim belirli olmaya başladı. Bakın burada bir iki tane ilmek kaldı. Bu ilmeği bağlıyorum. Aslında üç ilmeden bağlıyorum ya. Kenar düz gitsin diye ben evet bunu da bağlıyorum. Arkadan bir ters bir düz örülüyor. Ters. Bakın ters düz. Evet. Arkayı da göstermek istiyorum size. Arkası da bu şekilde arkadaşlar, bakın. Evet, bir ters bir düz örüp gidiyor. Evet, arkadan ördüm geldim. Bakın modelim iyice belli oldu. Ee, tekrar bir tane daha yapıp gösterip videomu tamamlamak istiyorum. Bak, kenar ilmeğinden sonra bir tane bir tane ters ördüm. Bir düz örüyorum. Tekrar bir ters daha. Bakın bir alt sırayı buradan bir ilmek örerek bağlamıştım. Şimdi kaydırıyorum modelimi. Evet, şimdi burayı bağlıyorum. Baklava dilimi gibi oluyor. Bakın. Evet. Tekrar geri önüme aldım, boşaldım.
Örüp düz örüyorum. Ters. Bakın şu ortadaki ilmeleri ters örüyorum. Şu kenardaki düzü alıyorum. Yandan bir tane ters, tekrar düz. İpimi arkaya geçirip tekrar geri örmeden boş olarak sol şişime aktarıyorum. Tekrar geri ipimi önüme alıp ilk ilmeği örmeden alıyorum. Ortadaki ilmeği örüyorum, ters olarak örüyorum. Sondaki ilmeği düz örüyorum. Bakın. Şu ilmeği ters haroşa olarak örüyorum. Tekrar yine bağlıyorum. üç tane aldığım ipimi arkaya geçirdim. Tekrar geri şişimi sol şişime geçirdim, ilmelerimi boş olarak alıyorum. Ortadakini ters örüyorum. Bunu düz örüyorum. Bir sonraki ilmeği ters örüp kenar ilmeği de örüyorum. Evet. Bakın modelimiz böyle. Şöyle bakınca kayıp gidiyor. Şöyle baktığınız zaman baklava dilimi gibi oluyor. Çok güzel, değişik bir model. Dediğim gibi isterseniz kenar modeli, isterseniz normal örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Bakın bu altı numarayla ördüğüm örgü aynı model. Bu dört numarayla ördüğüm örgü. Bu da üç numarayla ördüğüm örgü. Evet. Şişin büyüklüğüne göre, kalınlığına göre modelimiz değişik görünüyor. Örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Beni takip ettiğin için teşekkür ediyorum. Ee, abone ol, ol, beni desteklemeyi unutmayın.